Biliyoruz cicik. Cicik biliyoruz cicik. Cicik değil ben de. Stika. Bilik Sidika. Arkadan eski yıllardan onu güncellemedim. Hadi. Şimdi. Ne yapacaktık biz? Ne yapacaktık lan? Bulduk. Evet, tek bir tane aldık. Ateş! Şimdi arkadaşlar tek bir tane kaldı. Onu da habersiz olarak. Hiç. Ne? Ha.
Çitos aldın geldin mi?
Yok, bitirdim.
Kutu çitosu.
Yok, öyle bir şey getirmedim. Bir kutu çitos mu aldınız?
Ben bir tane şu tost aldım.
Kalktı kalmış hadi hadi yumurta.
Onu hiç yapmadım yazdım.
Kalmış kalmış.
Ben anlamam hani kalmış kalmış. Kalk hadi. Ben anlamam. Ben anlamam anne anne bana ne?
Terana bunda terana. Terana da Burada ya çocuk koyuyor.
Al.
Devam.
Yumurta olacak.
Abi üç çoğaldı lan.
Güzeldi.
Oha.
Şimdi dedi yap dedi. Güzel gene dedi. Dört kavanoza doldur dedi.
Valde.
Yağ ettin üstüne bırak dedi. Karanlık yerde tuttum dedi.
Yani İzmir'in ablam hiç bizim evi gördü mü?
Görmedi gel dedim gelmedi anne.
Kim? Keyfimi getir abi de bu radyomu çalıyor.
Yani yürü git ya sen de manyak mısın nesin?
Radyomu açayım. Radyomu böyle telefonu çalsın.
Ya aman siktir.
Ne oldu ne oldu? Anneannesinin güzel.
Ne oldu? Benim ablam mı geleceğim?
Onu sen mi verdin? Ben de mi aldım ha?
Şarjörü mü vereceğim? Hı?
Alo. Ne? Oo, interneti altı yüz yirmi dediler.
altı yüz doksan.
Sonra gittim oraya. Aha Mehmetlerle beraber parasını yatırmadım dedi. Gittim oraya. Herif üç yüz otuz lira aldı benden.
Bye bye.
Gerçekten mi? Ha. Ben ne bileyim.
Ya bir rahat durun daha.
E sağ o geçen geldiğin İstanbul Aydın'a giderken dedim ben yatırırım dedim bana. Ben de ona güvendim. Ha, yatırma şey derim. Ben pazartesi günü var yatırırım. E, şey, telefon, aha, ne onun parasını. Ne zaman?
Ya abi gördüm gördüm. Gördüm arkadaşlar. Siz de video durdurup görebilirsiniz.
Ha.
Çok bir tane Lego gibi bir şey.
Yatırdın mı? Tamam.
Onu gel. Gene printisi sen mi aldın o printisi?
Şey derim.
Ya ben aldım prensesi.
Ben şey derim. Aylığımı aldın yollarım sana para.
Bu prensesi ben alıyorum.
Ne?
Aa!
Ben bilmiyorum
Düştüm.
Bu şey ne ya o şu o ne ya bu şey yok mu?
gideyim çalışıyor arabada Mehmet.
Bilin.
Dur bakalım gidebilsem gideceğim.
Ne istiyorsun?
O simgeyi almadan ben de.
Ben buranın sıcağı gelmiş.
Ama
Çok iyi.
Aa!
sonra ne olacak o işi? O kredi şeyi aldı mıyım para ne olacak sonra?
Onu adını şey yapsana. Bir de yanında.
Ne kadar ne kadar?
Ben böyle yapamam sen.
Ne kadar ne kadar?
Öyle mi? Bir kere mi kesildi?
Sen de kimin arıyorsun?
Abi yo.
Kalk abi Zekiye.
Arkadaşlar gördüğünüz Lego gibi bir şey alacağım.
Hadi gel.
Hemen.
Fırla.
Hadi gel.
Öyle mi?
Stop.
E, o bir şey, o bir şey değil öyle olsa varı çekerim.
Ne ne?
Öyle bir şey olsa varı çekerim.
Söylemezsin sen.
Tamam. Mehmet. Buraya gel. Buraya gel buraya koş.
Ne oldu?
Abi telefonu al kızım çalışıyor.
Alo. Ha?
Aydan aya çek.
Evet.
Aydan aya. Aydan aya.
He.
Aydan aya çekerim. iki yüz lira.
Ha.
Öyle olsa çeker.
Ha.
Arkadaşlar böyle bir şey.
Onaydı.
Yok.
Şimdi geldik o Moray var ya.
O zaman bankaya gidip bunu ayarlayacaksın o bilmem.
Hadi ha.
Ona gidiyoruz.
Ne yapacak?
Madem kredi kartı kullanacaksın, onu kullanacaksın. Onu kırat.
Hadi onu, onu çekene kadar kredi, kredi çeksin.
Şimdi.
Kredi çekemiyor.
on lira.
Aha sen burada mısın?
E bu kredi kartı işi kötüdür. Bak yenge bunu anlamaz.
Yok yok.
Yoksa basa gider ha.
Arkadaşlar şimdi uğraşmaya gerek yok. Birincisi burada.
Ben anlamam ne yapayım?
He?
İşte ben
Ha.
Ya tamam da ama bilmiyorum ben hani şey yaparsa ben ne zaman gideceğim Gümüşhane'ye?
Diğeri nerede? Diğeri de burada arkadaşlar. Diğeri de burada.
Pazartesi mi gideceğim?
Diğeri de şurada mağaranın içinde.
Vakıfbank.
Ha.
Ana.
Ya şifre burada değil, telefonda yerler.
Burada yok.
Ya telefonda yerler şifre, şeyini indirirsin telefona yerlersin.
Arkadaşlar. Bak gösteriyorum.
Yok incele yapamadım.
Bak.
Ha.
Anam. Ya, ters göstereyim mi? Ters göstereyim de.
Bankaya gitti.
Ha, o zaman banka gitmesi gerekiyor.
Görmeye çalışsınlar.
Ha, anladım.
Bir yemek tavuk açacağım. Madem kredi kredi vermiyor Kredi kartı niye veriyor sana banka?
E, tamam ben bakar da hallederim işi.
Kredi değiştirme banka.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Bak ha burada bir şey var.
Tamam hadi, tamam hadi.
Şimdi yakından gösterdim.
Dedim ben hesaplayacağım.
Ben tuttum ben.
Görmüyorsunuz, görmüyorsunuz.
Faturasını ödedim annemin değil.
Ha ödemiş aslında.
Ta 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 tam.
altı yüz doksan.
Bu nasıl oldu şimdi?
<laughs>
Ne?
Doğum günü şey mi sana?
Bak bunların şey.
Babaannem gidecek bankaya diyecek ki ben bana kredi kartı gelmiş.
Orangutini, ananasini ve video.
Bunun içinde on bin lira var.